Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün mekikten tığa çok şık ve çok güzel gösterişli farklı bir örneğin anlatımını yapacağım sizlere. Ben bunu mekikten tığa çevirdim. Oyam gerçekten çok güzel oldu. Beyaz yazmanın üzerine yapıyorum. Kullanacağım iplikler buradakiler. Şöyle yazmanın kenarındaki tığ battılarım ikişer zincirden yapılmış. Bir de bunda kullanacağım tığ numaram 21 numara tığ. 21, 22 numara tığlarla yapılırsa bu oyalar çok çok daha güzel oluyor. Biraz kalın ip tığlarla yapıldığında oyalar pek şey durmuyor. Nasıl desem, kalıp gibi durmuyor yani. Şuradan hemen modelimizi gösterelim ve inşallah hep beraber yapımına geçelim. Şunları alayım bir ekrandan. Düzgün bir şekilde gösterebileyim sizlere. Bakın modelimiz bu şekilde. Bu bir mekik oyasıydı. Ben bunu böyle tığa çevirdim. Altı sepet gibi, üstü böyle çiçekler. Çok güzel ve çok şık oldu bence. Benim çok hoşuma gitti. Bir de ütüsüz bir oya, ütülendiğinde daha şuraları daha güzel duracak. Kalıp gibi. Ütüsüz şeklini gösteriyorum ben size oyanın. Ara kısmını ben bu şekilde koydum. Siz dilediğiniz kadar ara mesafesi koyabilirsiniz. Tabii ki benim koyduğum kadar koymanız şart değil. Şuradan hemen yapımına geçelim inşallah. Klasik ben taban kısmını nasıl yapıyordum? Bir kere başına sarıyorum. Bir kere de batıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip tekrar dolgunun arkasından batıyorum. Şimdi klasik her zamanki yaptığım için. Şimdi buradan 1, 2 tane zincir çekiyorum. 2 zincirimi çektim. Sıradaki tığ battının içerisine tığımı batıyorum. Şöyle bakalım. Sıradaki tığ battıya battık. Şimdi tekrar yanındaki tığ battının içerisine tığımı batıp buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 3 zincirimi çekip tekrar aynı yere batıyorum. Buradan bir tane zincir çekerek dönüyorum. Pardon, buraya 2 zincir çekeceğim. 2 zincir çekiyorum. Aynı yaptığım küçük yuvanın içerisine 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Buradan bir zincir çekerek dönüyorum. Hemen dip kısmına Tığımı batıyorum. Bakın buraya 1, 2, kenarda bir zincir çekmiştik. Oraya da batıyorum. 3. Şimdi tekrardan batıyorum oraya. 4. Bir tane arttırma yaptık. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Hemen dip kısmından tığımı batıp 1, 2, 3, köşedekine batıyorum. 4, tekrar bir kere daha batıyorum. 5, bir tane yine artırma yaptık. Bir zincir çekerek dönüyorum. Dibinden batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, aynı yere tekrar batıyorum. 6. Tekrar bir zincir çekerek dönüyorum. Dibinden batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, aynı yere batıyorum. 7. Tekrar bir zincir çekiyorum. Dip kısmına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Dibinden tekrar batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, aynı yere batarak 9. Şimdi dönüyorum. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve aynı dibine tığımla batıyorum. Sık iğnelerin üzerinden birer tane batarak devam ediyorum. Tekrar bu köşeye battım. Köşeye batınca 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum ve aynı yere batıyorum. Bu şekilde buradan bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki boşluklara batarak birer zincir çekerek taban kısmına doğru ilerliyorum.
Bir zincir çektim. En başladığım noktaya battım. Daha sonra buradan bir zincir çekerek bakın tığ battının içerisine iniyorum. Buradan bir zincir çekiyorum. Hemen yanına şöyle geçiyorum. Buradan 1 2 zincirimi çekiyorum. Başına sarıyorum. Tekrar buraya batıp 1 2 3 4 zincir çekip arkasından batıyorum. Başına sarıyorum. Çıkarıyorum. Çim kısmını, orta kısmını böyle yapıp çim kısmını devam ettireceğiz. Evet, şimdi şu küçük küçük çiçeklerimizi yaparım sık iğneden. Bakın bu yazmamızın ön yüzü, ön yüzünden başlıyoruz. Buradan tığımı batıyorum. Şuradaki çekmiş olduğum 3 tane zincirin içerisine tığımı battım, kapattım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çekiyorum, döndürüyorum. Aynı yere tığımı batıp bu şekilde kapatıyorum. Kapattıktan sonra tekrar dönüyorum. Bunun içerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane sık iğne yaparak tekrar aynı yere tığımı bu şekilde batıyorum. Tekrar 10 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çekip tekrar dönüyorum ve son battığım yere hemen dibine tığımı batıyorum. Buraya bir kez daha batıyorum. İki defa batıyorum, yani dönüyorum. Tekrar buraya 15 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane sık iğneyi yaptıktan sonra tekrar aynı yere tığımı batıyorum, kapatıyorum. Tekrar 10 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar dönüyorum. Şu dip kısmına batıyorum. 1, İki defa battım, döndüm. Tekrar bunun içerisine 15 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 15 tane sık iğneyi yaptım. Aynı yerden tığımı batıyorum. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çekip dönüyorum. Tekrar aynı yerden, bakın son battığım yerden tığımı batıyorum. 1, şöyle 2, dönüyorum. Döndükten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şöyle buraya 13 tane sık iğne yaptım. 13 sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekerek dönüyorum. Tekrar şuradan bir tane atlıyorum, hemen yanına tığımı batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar 10 zincirimi çektim. Bakın şu dip kısımdan batıyorum. Kapatıyorum. Tekrar aynı yere batarak kapatıyorum ve dönüyorum. Şu dibinden bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı şekilde 15 tane sık iğne yapıyorum içerisine. 15 tane sık iğneyi yaptıktan sonra bakın tekrar bu dip kısmından batıyorum. Tekrar dibinden battım. Bu dipten bir kere daha batıyorum. Buradan 10 zincir, 10 zincir dönüyorum. Dip kısmından tığımı 1, 2 kere batıyorum, dönüyorum. Tekrar 15 tane sık iğne. 15 tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı battığım yerden batıyorum. Aynı battığım yerden battım. Tekrar 10 tane zincir.
Dönüyoruz. Hep son battığımız yere bakın, dip kısmına 1 2 battık. Tekrar dönüyorum. İçerisine 15 tane sık iğne yapıyorum. 15 tane sık iğneyi yaptım. Tekrar aynı yerden tığımı batarak buraya kapatıyorum. Kapattıktan sonra buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum. Şuradaki 3 tane zincirimiz vardı. Onun içerisinden batıyorum. Tam olarak doğru batalım şöyle. Battıktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Bakın. Döndüm. Tekrar aynı yerden, buradan hep aynı yerden, battığım yerden tığımı batarak burayı sıkı bir şekilde şöyle sıkıştıracağım. Buraya 1 2 2 kere de aynı yere battıktan sonra şuradaki yaptığım zincirin içerisine 1 2 3 4 5 6 7 8 9, şöyle birazcık yukarı doğru çekiyorum. 9 10 tane sık iğne yaparak aynı yere tekrar batıyorum. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincirimi çekiyorum. Tekrar dönüyorum. En son battığım yere batarak 1 2 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar dönüyorum. Aynen gösterdiğim gibi şu kenarları nasıl yaptıysam buraya da böyle üçlü yapraklı çiçek yapıp dönüyorum. Evet, en son buraya da 15 sık iğneyi yaptıktan sonra dip kısmına bu şekilde batıyorum. 2 zincir çekerek oyamı buradan bitiriyorum.
Bakın bunu şöyle düzeltip ütülediğinizde kalıp gibi çok güzel olacak. Bakın zaten bu dediğim gibi bunun hepsi de ütüsüz. Bu motiflerin ütülendiğinde çok çok daha güzel duracak motifler. Evet, bu videomuzda da yine farklı ve çok güzel bir modelle geldim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.